İnşallah buraya son gelişim olur bu.
Neyin peşindesin sen? Burası neresi? Neden geldin? Kardeşini hasta hasta bırakacak kadar önemli ne olabilir ki? Tahmin etmeliydim.
Keşke burada beklemeseydin. Yukarı çıksaydın.
Gerek yok. Zaten çok işim var. Hemen dönmem lazım.
Ya olur mu öyle şey? Yoldan geldim, bir gelip çayımızı çorbamızı içseydin.
Bir daha babama para vermeni istemiyorum.
Ha. Ne yapayım, isteyince ben de vermemezlik yapamadım yani.
Çok rica edeceğim, verme. Bir de onun borcunu ödemek istemiyorum ben.
Meryem, lafı mı olur? Ödemek ne demek ya? Yani hem acelesi de yok ki.
Bak ne kadar borcu var bilmiyorum ama şimdilik bunu verebilirim.
Abi sana bir telefon vardı da.
E şimdi sırası mı Doğan? Önemli bir şey konuşuyoruz, hadi.
Kalan varsa da sonra getirip vereceğim sana. Ama lütfen şimdi bunu al. Hadi lütfen.
Neyin alışverişi bu? Nasıl bir kirli ortaklık var aranızda? Efendim Cemil?
Neredesin? Ne yaptın? Var mı bir gelişme?
Var tabii, olmaz mı? Tahmin ettiğim gibi bu kız dünyada en son güvenilecek insan.
Ne oldu ki?
Şimdi işim var. Seni ararım sonra.
Pardon.
Evet.
Biraz konuşabilir miyiz?
Malum mesele sanırım. Dinliyorum.
Ömer'in yanında uyumamın ne yanlışı var? Yani neden izin vermediğinizi öğrenebilir miyim?
Baştan sona yanlış.
Ömer benim kokumla uyumaya çok alışkın. Bir şeye üzülsün, bir şeye kırılsın. Hemen gelir yanıma yanaşır. Yani eski evimizdeyken böyleydi. Diyelim ki şimdi ben müştemilatta uyudum. Ömer bensiz uyuyabilecek mi sanıyorsunuz? Herkes uyuduktan sonra yanıma gelecek eminim. Çünkü benim kardeşim, tanıyorum onu. Evimizdeyken gece uyanıp uyanıp ben odada mıyım diye bakan bir çocuk o. Su almaya kalktığımda mutfağa gelip elimden tutup hadi gidelim diyen bir çocuk bu. Ben sizin izin vermediğinizi söylesem inanmaz şimdi, biliyorum. Eğer kararınız kesinse bunu Ömer'e siz söyleyebilir misiniz? Lütfen.
Tamam. Kalabilirsin. Ama sadece birkaç gün.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bittiyse çıkabilirsin. Ben varken kimseden korkmana gerek yok. Anlaştık mı?
Anlaştık.
İstediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Bilmeden yanlış bir şey mi yaptım? Neden bana böyle davranıyorsunuz?
Sen söyle bir şey yapıp yapmadığını.
Ben ne demek istediğinizi anlamadım. Neden bana bu kadar öfkelisiniz onu da anlamıyorum.
Sence sana kızmam için bir sebep var mı?
Yo, yok. Ben bir şey yapmadım çünkü.
O zaman alınacağın bir durum da yok ortada. Dedim ya, bazen kendini çok fazla önemsiyorsun.
Alo Ayşe, geldim ben canım. Tamam.
Tekin şirketteyse sen de şirkete geleceksin tabii. Tekin'in adamı değil mi bu? Yine şaşırtmadın beni. Bir hırsızdan daha ne beklenir ki?
Aslı? Buyurun Melis Hanım. O elindekiler ne? Levent Bey gelmiş, odasına götürüyordum. Sen onları bana ver, ben götürürüm. Sen işine bak. Levent? Of Levent ya, iki dakika yalnız kalamayacak mıyız? Demek bu kadar kıymetli senin için bu bez parçası. Seni bir kere kaybettim Levent. Bu defa kaybeden ben olmayacağım. O varoş gülünü ne yapıp edip göndereceğim bu konaktan.
Bir de utanmadan şirkete kadar geliyorsun. Gözlerimin içine baka baka masum rolü oynadın. Dosyayı adamına verecektin. O da gidecek Tekin'e verecek. Nasıl bir insansın sen ya? Nasıl bir ikiyüzlülük bu?
Dosya burada. Nasıl olur bu? Boşu boşuna mı günahını aldım acaba? Ee, bu Tekin'in adamıyla ne işi var o zaman?
Yemeğin en yakışıklısı da Ömer miymiş?
Değilmiş işte.
Aşk olsun ablacığım. Yakışıklıymış, yakışıklıymış. Ablasına küsmese daha yakışıklı olacakmış ama.
Olmayacağım işte. Seninle oyun da oynamayacağım.
Bak bak, triplere bak.
Oraya gidince de ağlayacağım. Görürsün.
Ay Ömer, gerçekten çok ayıp. Hem Ulviye Hanım seni öyle görünce nasıl üzülür biliyor musun sen?
Ağlayacağım işte, ağlayacağım.
Hayır efendim, ağlamayacaksın. Benim kardeşim mızıkçılık etmez bir kere. Hadi bakalım. Şimdi söz ver ablana. Bu mesele burada kapanmadı, tamam mı? Ben gidip gelip konuşacağız.
Gitmeyeceğim işte.
Şey, affedersiniz. Görmedim gerçekten, affedersiniz.
Tamam, tamam. Önemli değil.
Kapı.
Meryem, bunlar Ulviye Hanım'ınmış.
Sağ ol Yaşar abi.
Tadımız yok ha.
Ablam gelmiyor.
Bazen hayatta her istediğimiz olmuyor küçük adam. Hadi gel biz gidelim. Melis ablanı yolda alırız.
Abla?
Beklettim, kusura bakmayın.
Sorun değil.
Birazcık abartılı oldu ama Ulviye Hanım'ı kıramadım.
Ben bir abartı göremiyorum. Gayet yerinde olmuş. Efendim?
Ay Levent çok geç kaldım ben değil mi? Ya bir beceriksizin eline düştüm. Daha yeni çıkabildim ben kuaförden.
Evet, biraz geciktin.
Taksi de yok etrafta. Arabamı da almamışım.
Bence konağa gelme. Direkt yemeğe geç. Yoksa gecikiriz.
Öyle mi diyorsun? Tamam. Yani tamam o zaman e, yemekte görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi gidelim.
Haklısın. Şimdi çıkmazsak gecikiriz.
Benim ablam çok güzel olmuş.
Oldu mu şimdi ya? Oldu mu ama yani? Aldığın bahşişler gözüne dizine dursun değil mi? Neyse. Neyse sakin ol Melis. Sakin ol kızım. Sonuçta Meryem'i ekarte ettik. Yemekte Levent'le baş başa olacağız. Of.
Buyurun, buyurun. Böyle lezzetler görülmedi.
Çeyrek mi? Yarım mı delikanlı?
Çok çok acıyım ben.
Yarım diyorsun yani. Sen? Bize üç tane yapar mısın?
Geçin abi, buyurun efendim, buyurun.
Yemeğe geç kalacağız.
Kaldık zaten.
Çok acıktım.
Gelecek birazdan. Sabırlı ol.
Köfteleriniz hazır abicim.
Otur ablacığım.
Al bakalım.
Abla ayran ver.
Al ablacığım.
Beğendin mi?
Güzel.